Ernest Hemingway, yirmi bir Temmuz bin sekiz yüz doksan dokuzda Oak Park, Illinois, Amerika Birleşik Devletleri'nde doğan etkili bir Amerikalı yazar ve gazeteciydi. yirminci yüzyılın en önemli ve ünlü edebi figürlerinden biri olarak kabul edilir. Hemingway'in basit, doğrudan dil ve buzdağı teorisine odaklanma, daha derin bir anlam yaratmak için belirli ayrıntıları atlama ile karakterize edilen kendine özgü yazı stili, modern edebiyat üzerinde önemli bir etkiye sahipti. Hemingway, I. Dünya Savaşı sırasında ambulans şoförü olarak görev yaptı ve daha sonra gazeteci olarak çalıştı. Bu deneyimler kurgusunun çoğunu, özellikle de savaş ve insanlık durumu tasvirlerini etkiledi. Genellikle Birinci Dünya Savaşı sırasında ve sonrasında yaşlanan ve toplumlarının değerlerinden hayal kırıklığına uğramış hisseden Amerikalı yazar ve sanatçı grubunu tanımlamak için kullanılan bir terim olan kayıp nesil ile ilişkilendirilir. Hemingway'in en ünlü eserlerinden bazıları şunlardır. Yaşlı Adam ve Deniz, bin dokuz yüz elli iki Üzgün Yüz Santiago adında yaşlı bir Kübalı balıkçı ve Gulf Stream'de dev bir marlin yakalamak için verdiği destansı mücadele hakkında bir novella. Bu eser Hemingway'e bin dokuz yüz elli üçte Pulitzer Kurgu Ödülünü kazandırdı ve bin dokuz yüz elli dörtte Nobel Edebiyat Ödülünü almasına katkıda bulundu. A Farewell to Arms, bin dokuz yüz yirmi dokuz Üzgün Yüz Birinci Dünya Savaşı sırasında geçen, Amerikalı bir ambulans şoförü ile İngiliz bir hemşire arasındaki aşk hikayesine odaklanan bir roman. Güneş de Doğar, bin dokuz yüz yirmi altı Üzgün Yüz Paris'teki Amerikalı ve İngiliz gurbetçilerin hayatlarını ve boğaların koşusuna tanık olmak için İspanya'nın Pamplona kentine yaptıkları yolculuğu araştıran bir roman. Çanlar Kimin İçin Çalıyor? bin dokuz yüz kırk Üzgün Yüz İspanya İç Savaşı sırasında geçen, Cumhuriyetçi taraf için savaşan Amerikalı bir gönüllünün deneyimlerini anlatan bir roman. Hareketli bir Şölen, bin dokuz yüz altmış dört Üzgün Yüz Hemingway'in bin dokuz yüz yirmilerde Paris'te genç bir gurbetçi yazar olarak geçirdiği zamanı anlatan ölümünden sonra yayınlanan bir anı. Hayatı boyunca Hemingway, maceracı ruhu, seyahat sevgisi ve çeşitli savaşlara ve çatışmalara katılımıyla tanındı. Hayattan daha büyük bir figürdü ve Amerikan edebiyatının bir simgesi haline geldi. Trajik bir şekilde, Hemingway zihinsel sağlık sorunlarıyla mücadele etti ve depresyondan muzdaripti. iki Temmuz bin dokuz yüz altmış bir'de Ketchum, Idaho'da kendi hayatına son verdi. Zamansız ölümüne rağmen, Hemingway'in edebi mirası dünyanın dört bir yanındaki yazarlara ve okuyuculara ilham vermeye devam ediyor ve eserleri bugüne kadar yaygın olarak okunmaya ve kutlanmaya devam ediyor.